Taşın Kederi. Sisifos'un mutlu olduğunu tahayyül etmek gerek. Metruk bir manastırdan izledim taşın kederini. Üzerine ilahiler yapılmış o mahzunluğunda. İlahlığını yayan insan üzerine inen azap, soğukluğunu yayarak büyüyen ateştendi. Neşideler söyleyerek yontulmuş ızdırap. Sen taşını büyüterek taşımaya çalışıyorsun. O ilkbaharın, o mavin, o serin rüyaların, o deniz kenarın, o saçlarına yapışmış ağrıların, düşüne bıçak kesiği gibi düşen resimlerimiz tüm insanlığın sureti gibiydi. Sisifos kahrında yuvarlanan o dünya, keyfiyetten değil kederdendi. Uzak denilen resimde bir nokta, beyaz körlük yaşaya, yaşarken insanlar, taşın hikayesini kimden dinlemeliydi? İnsan için bir sınav mı, azap mıydı taş? İncinip yüksünen kıtalar ayrılırken birbirinden, doruğundan yuvarlanıp gelmiş sancılar. O ağacın erik meyvesi, bu dalın o ağaç simgesi. Taş atılırken küsen meyveydim, kendime kalınca ilkin günahsız olan. Atıp ağrılarından çekti yontmaya, bir çekicin gücü merhem oldu derdime. Mabetler taşta güzeldi, insicamı yerde. Yeryüzünü mescit kılan peygamberin rüyası, Beni Musa'nın kabilesine vasiyeti gibiydi. Tüm kıyametin lekelenmiş bir Yehudasında, kabilemin tek Yahudisi ben miydim? Oysa ki karnına taş konulan bendim, Ehad ile inleyen. O üzerimize düşen toprağın çığlığı, yuvarlak ve azaplı bir taşın şiddetinden. İlk taşı günahsız olan atarken, günahkar dünyanın tabelalarına sesinin şiiri parçaladı kristalden o putu. Taş intifadanın nişanıydı, özgürlüğün türküsü. Dilimizde lal tadı bırakan bir türkü. Fırlatınca göğüslerde inşirah. Beden ülkesinde biz ruhlarımızı kirlettik. Taşın matemine ortak oldu sesimiz. Artık her mermerde çarpan tekbirler yankılanmıyor gibiydi. Taşın sırrını aşikar edince. Çağırıyoruz o taştan gemiyi. Kendimizi katarak uzak yolculuğun başında batarak ilerliyoruz. Ben taşı hep başka ağızlarda aradım. Herkesin yükü gibi kederinin de adıydı. Mermerlerden yontula yontula ortaya çıkan sabrın meyvesiydi. Taş atmanın farizasını yerine getirirken şeytanımı taşlamak için çıktım yola ve şeytanlaşmış insanlığı taşlamak asıl gayesi oldu benliğimin.
Calut'a karşı bir Davut değildim fakat elimdeki bir taş olabilirdi sözüm. Promete sancısı iktizaz ederken dünyama taş taşıyan ebabillerini bekliyordu usum. Gök o boşluğu pencereme yaslıyordu. Bir telaş içerisindeydi sesim. Yaslanınca mermerin o soğukluğuna taşın kederi kederimdir diyordu. Teşekkür ediyorum.